Efendim Çınarcık'tan herkese çok çok selamlar. Şu anda gördüğünüz gibi efendim Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Biraz Cumhuriyet Meydanı'nı gezdirelim size. Cumhuriyet Meydanı'nı gezerken gözümüze ne çarptı? Çınarcık Emekliler Derneği Üye Kayıt Platformu diye bir stand gördük. Bakalım tanıyalım kendilerini, ne yapmak istiyorlar, amaçları ne, aktiviteleri ne? Hadi hep beraber tanıyalım efendim. Merhabalar efendim, Sayın Başkanım merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Tamam, şunu vereyim ben size. Efendim, sizi tanıyalım ilk önce. Çınarcık.
Çınarcık Emekliler Derneği kurucu başkanıyım.
Kurucu ben.
Arkadaşlarım da kurucu üyeler. 12 arkadaşımızla birlikte.
Ne zaman kurdunuz efendim?
Valla bir 15-20 gün önce kurduk derneği.
Evet, amacınız nedir efendim?
Amacımız şimdi Çınarcık bir emekliler kenti.
Evet.
Burada da emeklerin örgütlü olmalarını başta sağlamak.
Niye hizmet etmek istiyorsunuz emeklilere?
Ya ülkemizde emekliler, bırak ülkemiz, dünyada emekliler en kötü koşullarda yaşayan, en sefil durumda olan emeklilerdir Türkiye'de.
Şimdi ben siyasete girmeden bahsediyorum. Yani siz emeklileri bir araya toplayıp emeklilerle beraber ne yapmak istiyorsunuz?
Evet. Yani mesela bir örnek vereyim ben. Burada büyük alışveriş merkezleriyle konuştum ben. Mesela bizim üyelerimizde %10 indirim yapacaklar.
Yapacaklar. Ah ne kadar güzel.
%10 indirim yapacaklar. Bazı kafelerle konuştum. Mesela emeklilerimiz oraya gidip 4-5 kişi bir masada oturduğunda onlar da %7 ile %10 arası indirim yapacaklar. Buna benzer artık aklımıza gelen her şeyle Çınarcık'ta emeklilerin en azından ekonomik olarak rahat edebileceği ortamları yaratmaya önderlik etmek.
Peki başkan var mı? Bir ofisiniz var mı?
Tabii şu anda Çamlık Mahallesi'nde büromuz var.
Büromuz var, evet.
Evet, biz daha çok şeyin üzerinde duruyoruz. İşte bir emeklilerin toplu olarak oturabileceği, kalkabileceği bir
Evet, evet, evet.
lokal açmak. Yani temel hedefimiz o. Biz şu anda işte 10-15 gün içinde 400 üyeye ulaştık biz.
Lokal açmak. 400 tane üyeye açmak.
Tabii 400 üyeye ulaştık.
Harika.
O lokalde işte kütüphanesi olsun, her gün gazetesini alalım. Ne bileyim, emekliler.
Peki, belirli bir aidatı var mı bir derneğin?
Bizim aidat şöyle, TÜZÜK'te mecbur dernekler kanuna göre 10 liradan az olmamak üzere aidat koymamız gerekiyor. Biz ayda 10 lira koyduk. Şu anda da yaptığımız yerlerde aidat talep etmiyoruz. Lokali kuralım. Ondan sonra ya bizim kurucu arkadaşlarımız büyük fedakarlık yaptı.
Peki bu lokali nasıl kuracaksınız?
Biz mesela ilk de kurulmada oturduk bir sohbet sırasında 12-13 bin lira para topladık arkadaşlarımız kendi arasında.
13-13 bin liraya bir lokal açmaya yetecek mi?
Hayır, derneğin, hayır, derneğin kurarken işte kırtasiye masrafıdır, derneklere gidecek noter parası, şudur yani.
Kurarken anladım. Çok güzel, harika, çok güzel.
Daha çok biz Robin Hood gibi İmkanı olan da alıp imkanı olmayana yardımcı olmak. Hedefimiz o yani.
Şimdi ilk başta şöyle söylediniz, kafelerle görüştüm, lokantalarla görüştüm, onlar ıskonto yapacaklar dediniz.
Tabii büyük marketlerle görüştüm.
Tebrik ederim, çok güzel bir yaklaşım bu. Bununla ilgili bir, onlar sizi nasıl tanıyacaklar, bir kart çıkaracak mısınız yani?
Tabii üyelik kartımız oluyor. Bizim üyelerimiz gittiği zaman o indirimde onlar yararlanacak.
Şimdi
Yönetimlerde mutlaka destek bekliyoruz. Sağ olsun Avni Başkanımızla da zaten görüştük. Avni Başkan büyük desteği var. İleride de daha destek olacağı sözünü verdi Avni Başkan. Başkan Yardımcısı Ali Kırcı her gün bizimle.
ne gibi destek vermeyi planlıyor ve size beklentiniz nedir?
Yani böyle büyük bir beklentimiz yok tabii, belediyenin durumunu da bildiğimiz için. Çok büyük bir beklentimiz yok ama elinden ne gelirse çevresini, arkadaşlarını, dostlarını yardım etmesini sağlar.
Mesela şöyle, belki şöyle bir şey olsa, o dolgu projesi olan yer mesela, oradan size böyle bir şemsiyeli böyle emeklilerin vakit geçirebileceği bir çay ocağı gibi böyle bir yer açsa ne kadar hoş olur değil mi?
Çok hoş olur.
Ve de bunu çok yani uzatmamak gerekiyor. Sezona yeni başladık. Aslında çok da bir para gerek yok. Şemsiye açacak, ufak sandalyeler. Hani sandalyeleri siz
Emekliler gelip orada 5 lira çay içsin işte. Ne güzel.
ne kadar güzel.
Evet.
Başkana da bir fikir olsun değil mi? Yani bizi biliyordu.
Evet, evet.
Avni Başkan bu konularda çok bilgi.
Başkanım kulağını da çinletmiş olalım.
Evet, ona da bu konuyla ilgili bir röportaj yapacağız. Onu da bir kulağa sıkmamış olsun. Şey çok güzel. Yalova'daki çok hoşuma gidiyor dernek. Çiftlikköy galiba değil mi? O çok hoşuma gidiyor. Kendi aralarında böyle aktiviteler yapıyorlar. Müzikler falan. Sizler de böyle müzikler düşünüyor musunuz?
Tabii tabii.
Biraz da beyefendi dinleyelim. Mikrofonu verirseniz. Evet.
Düşünüyoruz öyle bir şey. İnşallah olur yani elimizde.
Müzik, değil mi? Müzik.
Geziler, müzik ortamı, geziler.
Tabii ki, tabii ki.
Geziler düşünüyorsunuz.
Evet.
Müzik.
Geziler inşallah olur yani. Hele daha yeni burada başlangıcımız.
Emeklilerin de hakkı diyorsunuz değil mi efendim? Eğlenmek.
Ay, onun için buradayız.
<laughs> Çok gerçekten.
Hepimiz beraber.
Ve yanımızda bakın geçen dönem muhtarımız da burada. Sayın Edebali, merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk efendim.
Şimdi efendim, Emekliler Derneği deyince aklına çok güzel şeyler yapması gerekiyor. O da şu, tur düzenlemek, emeklere yani insanların tarihi yerleri gezdirmek, imkan olmayan insanlara destek vermek, yardımcı olmak, yani evinde ekmeği olmayan bir insanlar kim olursa olsun bu derneğin amacı da budur yani. İnsanlara katkı sağlamaktır. İkinci, bütün emeklerimizin burada zaten emekli merkezi.
Evet.
Bunu da yani bu emeklere sahip çıkmamız için sağ olsun arkadaşlar bir araya geldi. Benim muhtarım, eski muhtarım durumunda böyle bir fikir icat ettik. Bu yola çıktık. İnşallah başarırız.
Aklıma ne geldi biliyor musunuz siz konuşurken şimdi? Huzurevi var biliyorsunuz. Evet. Belediye başkanımız o Huzurevi'deki her sene çağırdılar. Nerede?
Tabii, tabii.
Harika.
Evet. Orada yemek verirler, hep onlara bakarlar. Önemli olan evde ayaktan düştükten sonra bakmak değil, değil mi? Şu anda sizler gibi dernek etrafında olan, hayattan zevk alan insanlara da birazcık güzel aktiviteler yapmak güzel olur, değil mi efendim?
Şimdi Sayın abim ben 30 yıldır muhtarlık yaptım.
Biliyoruz, biliyoruz.
Bunun nerede ne olduğunu, nasıl yapıldığını çok iyi bilirim.
Çok güzel yaptınız, evet, çok güzel, maşallah.
Ben çok yani insanlara böyle birebir konuşarak, birebir yaşadım bunları. O demek değil ki yani bir dernek kurup da ona bir yere gitmek demek değil. Bu insanları toparlayıp da onlara destek vermek. Onları güzel bir araya getirip de pekiştirmektir. Yani kahve köşelerine, sokakta ben dedikodu yaparak değil, işte bir araya geldim, işte ne bileyim bu emekler birbirine tanışarak, konuşarak, stres atarak, en azından Alzheimer olmaz. En azından stres atarak, yok ya ben aç kalırım, kimsesizim diye bu umutsuz olmaz.
Muhtemelen şöyle bir şey diyebilir miyiz? Kışın emekliler çok yoğun.
Yani, evet.
Sizler çok yoğunsunuz, nüfus olarak da çok yoğunsunuz, doğru mudur?
Tabii ki.
Tabii ki yazın burası turizm şehri, yazın esnaflar gelecek olan, dışarıdan gelecek olan para kazanacaklar. Pek de sizlerle ilgilenemezler gibi geliyor bana. Onun için dediğimiz gibi değerli başkanımızın böyle size ait böyle bir çay içecekleri en azından kışa, yaza atacakları bir yer olması çok önemli, değil mi?
Ya şimdi efendim zaten biz daha yeni başladık. 15 gün oldu ama şu 15 gün içinde sürekli etrafımıza bakıyoruz yani. Boşluk bir yer bulabilir miyiz? Bu kışa hazırlıklı olabilir miyiz diye bir çaba harcıyoruz.
Yerel yönetimler size bu konuda destek olmalı bence.
İnşallah.
Aydın Başkan buna bir çare bulacaktı. Bizi dinliyordur şu anda. <laughs>
Yani bulacağından eminim, güveniyorum.
Ya tabii ki yani.
Diyemiyorsunuz değil mi efendim? Çok güzel. Efendim sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de kurucular listesinde yer alan Şehmus Veysanoğlu.
Çok güzel.
Bizim buradaki amacımız hem emeklilerin bir arada toplanıp birbirinden tanışması, ortak sorunları varsa onları gündeme getirmesi, az önce gündeme getirdiğimiz gibi bazı etkinlikler düzenlemek, sıkıntı çektiği bazı konular da bireysel olarak bunlar gidip de bir valiyle veyahut da kaymakamla, belediye encümenle tek tek gidip sorunlarını anlatma imkanı bulamayacaklarından dolayı bunu derneğimize gelip sorunlarını ilettiğinde bizler STK kuruluşu olarak dernek yetkilileriyle beraber bu arkadaşların ihtiyaçlarını tespit edip yetkili kurumlara ileterek onların bunlara çözüm bulmasına katkıda bulunmaya çalışacağız.
İnşallah efendim. Çok...
Onun harici büyük bir yer olursa hem kütüphane bölümü açmak, insanlar gelip orada kitap okur, günübirlik gazetelerini okurlar, aydınlanırlar. Onun harici de mesela dairelerimizde normalde bir yas olduğu zaman insanların oturacak yeri yok ama büyük bir yer olduğu zaman Onu da biz tertipleriz. Nişan, düğün türü şeyler olduğu zaman başka yerlerde 200-300 bin fahiş fiyatlar isteniyor. Emeklilere çok uygun bir fiyatla hizmet verme mutluluğunu yaşamış oluruz.
Çok güzel, çok güzel.
Size de bu bizi tanıtma gayretinizden dolayı, katkınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çok varsınız.
Saygılarımızı sunuyoruz. Allah basının da eksikliğini vermesin.
Efendim çok teşekkürler, sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Hanımefendiden de birkaç size alalım. Buyurun efendim, siz buyurun.
Abi kendinizi tanıtın.
Ben Aysun Uzun. Bizim buradaki gerçek amacımız buradaki yaşlı, yalnız yaşayan, çok ihtiyaç sahibi emeklerimize sahip çıkmak. Onların gerek kıyafet, gerek yemek açacağımız ileride inşallah Allah kısmet ederse küçük çaplı bir aşeviyle her akşam onları doyurmak.
Ne kadar güzel, harikasınız.
Tek amacımız bu.
Çok güzel.
Ben kendilerine kendi şahsımda bir gardırop açıp tabii ki kışın, yazın ihtiyacı olan herkesi bundan faydalandırmak.
Ne güzel.
Ve bu arada tabii ki bize destek olan esnaf arkadaşlarımız, İstanbul'dan olsun, buradan olsun her konuda bize yardım edeceklerine söz verdikleri için biz bu yola baş koyduk.
Çok güzel efendim.
Çınarcık'ı emekli cenneti yapmaya kafamıza koyduk ve yapacağız.
Efendim sizde böyle bir şey olduktan sonra bakıyorum arkadaşlarım ve yüzlerine bakıyorum şuraya hepsinin ne kadar istekli, ne kadar hevesli ve ne kadar yapıcı arkadaşlar var ya aramızda.
Yapacağız.
Bayramı burada geçirdik lan.
Başkanımız bize sonsuz destek olacağına söz verdi.
Niye kaydın?
Güveniyoruz kendilerine. Başkan Yardımcısı Cabir Bey'e, Ali Koçu Bey'e ve Sayın Avni Kurt'a. Tüm üyelerimiz adına çok teşekkür ediyoruz. Desteğinizin devamını bekliyoruz.
Harikasınız. İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim.
Size de çok teşekkür ediyoruz.
Yani efendim çok mersi efendim. Başkanım son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı değerli başkanım?
Ali arkadaşım da kendini Ahmet'le, onlar da biraz kelime söylesin.
Ben Mehmet Ali Göz. Biz de kurucu üyeler arasındayız. Bizim gerçek amacımız örgütlü bir toplum olmadığımız müddetçe tek tek kişi olarak hiçbirimiz hiçbir yere hiçbir sorunumuzu çözemeyeceğimizin bilincindeyiz. Bizim bir tek derdimiz buradaki tüm emekli arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, abilerimizi bir araya toplamak. En baştaki büyük problemimiz bir lokale sahip olabilmek. O lokal o emeklerin evi olacak, yurdu olacak, dertleşeceği, sohbet edeceği, sorunu anlatabileceği, sorunun çözümünü bulabileceğimiz alanlara girebileceğimiz.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şu anda bir düğün salonu daha yok. Bir lokali olması biraz hayal değil mi?
Bunu isteyeceğiz. Hayal değil.
Biz o hayali gerçekleştireceğiz.
Hayaller, hayali gerçekleştirmenin derdindeyiz. Biz elimizden geldiğince her türlü elimizdeki kurucu üyeler dahil tüm esnaf arkadaşlar, 50 yılımız geçti bu Çınarcık'ta.
Çınarcık'ta o hayali gerçekleştireceğiz.
Çınarcık'ta gerçekten emeklinin oturabileceği. Böyle bir hayalimiz yok, gerçekleştireceğiz.
İnşallah ne güzel.
İnatla, iradeyle bunu yapmaya çalışacağız.
Gerçekleştireceğiz.
İnan bak öyle. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. O bizi çok iyi biliyor, tanıyor.
<laughs> Peki.
Her türlü desteğini bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Peki efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, sonra arkadaşımız Ahmet Bey, buyurun.
Ahmet sen de
Evet. Ben Çınarcıklı olarak burada doğma büyüme Çınarcıklıyım. Yıllardır STK'larda olsun, parti kuruluşlarında olsun çok çalıştım. Ve 16-17 yıldır bu işi yapmaktayım. Çınarcık'ta bu zamana kadar hiçbir emekli dernek kurulmadı. Bunu biz başarırsak çok büyük,
Başarmışsınız, konuşunuz efendim, başardınız.
evet, çok büyük olay olacak. Onun için gerçekten bütün bayramı evde değil burada geçirdik.
Burada geçirdik.
Bütün bayramı evde değil burada geçirdik ve 400-500 tane üyemiz oldu.
Az değil, çok güzel.
Tabii.
Peki kaç emekli var sizce Çınarcık'ta? Bu bilginiz var mı?
%80'i %80'i emekli ya.
%80'i.
%80 emekli.
Tabii emekli diyarı olduğu için burası.
Evet. Yani emekli kenti evet.
Tamam.
<laughs>
Şöyle %80'i kalanlar, yaş kalanlar.
Onun için Hakan Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Tabii tabii.
Bizi onurlandırdınız, geldiniz.
Estağfurullah efendim.
Yani herkes şey yapmak.
Estağfurullah, estağfurullah efendim, estağfurullah.
Teşekkür ederiz. Bizi basın olarak dışarıya duyurdunuz. Çok sağ olun.
Estağfurullah efendim.
Çok teşekkür ederiz size.
Estağfurullah efendim. Başkanım.